Soru beş, yukarıdaki dört soru cevaplanacaktır. Red and Black Club'a hoş geldiniz. Üç aydır bir aradayız. İkinci kez sahne alıyoruz. Gerçekten çok hem eğleniyoruz hem eğlendirmeye başladık. Bizler de çok keyif alıyoruz. Sizlerden A-Bank Orkestrası için büyük bir alkış istiyoruz. Evet, bugün aramızda sürpriz bir konuğumuz var. Hayatı boyunca sınırlarını zorlamış, çok zor işler yapmış, çok keyifli bir sunum olacağına inanıyoruz. Bu ayki A bültende de ayın röportajı olarak kendisine yer verdik. Türkiye'nin ilk profesyonel akrobasi pilotu Ali İsmet Öztürk'ü alkışlarınızla sahneye davet etmek istiyorum. Oldukça yoğun bir tempoda çalışıyorlar. Sürçülisan edersek affola ama sizlerden çok büyük bir alkış rica ediyorum. Çünkü gerçekten çok özveriyle çalıştılar. İlk defa sahneye çıkıyorlar. Çok heyecanlılar. Onlar bizim arkadaşlarımız. Alkışlarınızla A-Bank Orkestrası.